Selam arkadaşlar, Melih ben. Bugün takipçilerimin istediği desteğiyle oynuyorum serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Şimdi videodayız.
İlk deste olarak bu desteği kullanacağız. Avcı evrimim açık değil ama ben yine de desteği denemek istiyorum. Hadi ilk maça geçelim. Rakibimizi bulduk. Geçelim maça. Şimdi sol taraftan bir Valkür bırakabiliriz. Evrimi dönmüş olur. Destenin atak kartı yok arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı yaratacak. Yani rakibe savunma yapan kartlarımız daha sonra saldırdığında o şekilde vuracağız. Şimdi geriden bir yavru ejderha daha attım Valkür'ün arkasına doğru. O cadıya yanına attığı karta bağlı olarak alev topu atabiliriz. Ya da kıvılcım atabiliriz geriden. Geriden kıvılcım atmak daha mantıklı geldi şu anda. Ya geldi, köyün delisi geldi yine.
Deli deli oldum da taşa sordum.
Bırakmıyor peşimi. Sal artık beni. Oraya bir öfke de attım iskeletler gitsin diye. Harika bir tahmin yaptık arkadaşlar.
Nice.
Haydi Kıvılcım, oradan bir vuruş çıkarsan şöyle. Nereye çıkarıyorsun? Şimdi oraya Valkür çıkaracağım. Avcıyı çıkarmak istemiyorum. Mega'yı tutarken işimize yarayabilir. Zaten tank kartımız çok az. Sadece elinde atak kartı olduğu için hasar vurmuş oldu rakip ya. Çok canımı sıktı bu. Alev topunu atacağım oraya. Cadıyı almaya çalışalım. Yem olacaklar çünkü. Çarpmayı güzel kullandım. Tamam, cadının çok az canı kaldı. Gerçi biraz can topladı orada. Önünü de destekledi. Harika. Yani hiçbir taktiği olmayan desteğe. Öyle artık cadı be. Avcı yapsana vuruşunu. Neyi bekliyorsun paşam? Küçük prens atalım. İskeletler. İskeletler ölünce ekstra can kazanıp vurmaya devam edecek zannettim bir anda. Şimdi rakibin dikkatini sol tarafa çekmemiz gerekiyor. Emoji de atmaya başladı.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Yani biz bir emoji atan rakiplere karşı üstünlüğümüzle bilinen bir insanız.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Soldan geriden bir evrimli Valkür. Mini Pekka'yı atarım koç binci atarsan. Atmadı. Kıvılcım. Hala hazırda tutuyorum. Gönderdim. Çok mu ileriden gönderdik be? Yapma ama ya. Küçük prens. Ne var ne yok atak arkadaşlar. Ne var ne yok atak.
Bir öfke bıraktım oraya. Özellikle basıyorum. Özellik yetişmedi. İnternet mi kasıyor? Ne oluyor? Bir yavaşladı. Şimdi doldurmaya devam ediyorum solu. Sağdan kıvılcım bıraktım. Koç binci atarsa öldürsün direkt diye. Tehdit oluyor onu orada. Şu cadıyı geçemedik ya. Sol tarafa geliyorsun. Tamam gel. Buyur gel. Şöyle bir öfke basalım oraya. Daha erken almaya çalışalım rakipten. Haydi vur. Çok güzel be. Mükemmel oldu. Rakip dalga geçmek istedi bizimle. Sol taraftan geldi ve cezasını verdik. İşte yani sola Türkiye karşı emoji atma. Bundan sonra bunu öğrenmiş ol. İkinci deste olarak 2.6 oynamamı istemiş bir arkadaşım. Şimdi bu maçı yapacağım. İkinci rakibi bulduk. 2.6 ile oynuyoruz. Geriden buz ruhu bıraktım. Domuz elime gelince atabilirim. Domuz da şansımıza son kartımız <laughs> galiba. Şimdi silahşörü bırakalım geriden. Tersten bir hata gelirse buz ruhuyla, buz golemiyle sola çekebilirim attığı kartı.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamı ikram.
Kart atmıyor hala. Şöyle bir buz golemi artı domuz deneyelim. Rakip maçı bırakmış. Yani hiç oynamadan maç bırakanı ilk defa görüyorum. Bu sayılmaz arkadaşlar. Geri döndü maça. İnternete gitmiş galiba. Rakibin internete gittiği için kazanmış olduk. Bu maç sayılmaz arkadaşlar. Şimdi tekrar oynayalım.
Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Evet, rakibimizi bulduk. Ederlan diye bir rakip geldi. Şimdi bir buz ruhu atıyorum. Daha sonra domuz atacağım. Silahşör de atmak zorundayım artık. Hayır, internet mi gitti? Kötü oldu bu. Tamam, iskeletlerle prensin şarjını almaya çalışıyorum. Gayet güzel. Oraya bir alev topu müdahalesi gelebilir. Geldi. Gayet güzel. Şimdi yine geriden buz ruhu bırakıyorum. Daha sonra domuzu atacağım tekrardan. Agresif oluyor ama atmam gerekiyor. Şimdi buz golemiyle o oduncuyu tekrar çevirmemiz gerekiyor. Buz golemine vursun. Erken attık bu arada. Tamam, sorun yok. İskeletlere de döndü daha sonra zaten. Şimdi topla oyalamam gerekiyor o balonu. Gel buraya. Tamam. Hayır. Buz ruhunu yanlış mı attık? Evet, yanlış attık. Şu an hiç uzatmadan kazanmıştık maçı direkt. Doğru atsaydık.
Neyse sorun yok. Atalım domuzu. Tersten geldi. Çıkarabilirim tomruğumu. İki vuruş çıkardık, gayet iyi. Buz golemiyle tutmayı düşünüyorum silahşörü. Güzel. İskeletlerle dikkatini dağıtıyorum silahşörü. Daha sonra buz ruhu atacağım. Tamam. Duvar yıkıcıları da tuttuk topla. Güzel. Şimdi bizim saldırma sıramız. Haydi artık. Tamam. Gönderdim domuzu. İki vuruş çıkarabiliriz. Atacağı karta bağlı olarak. İkiyi çıkaramadık. Şimdi şöyle bir silahşör atacağım. O prens vuracak mecbur. İskeletlerle şarjını alabilirdik gerçi de. Yapacak bir şey yok. Ortadan bir balon bekliyorum ama gelmedi. Şimdi o oduncuyu sağa çekelim. Silahşöre bir alev topu. Şimdi bir silahşör, bir top. Çok güzel bir top attık bu arada. Vurma balon çok güzel. Domuz, iskeletler. Buz golemini de atmamız gerekiyor tanklamak için ama bulamıyorum o vakti. Buz golemi evet geç düştü. Harika bir internetim olduğu için arkadaşlar böyle güzelliklerle karşılaşabiliyorum. Beleşten vuruş yaptı orada prenses kaç tane. Topu gönderdim. Ya senin atakların niye böyle arkadaşım yani? <laughs> Tutabilirsek çok iyi olacak bu arada. Tuttuk sanırım. Alev topu yetiş. Oğlum ne oluyor? Ana kule gidiyor. Tamam, hemen domuzu attım. Tomruk da atacağım. Prenses geldi. Tuttum galiba. Evet. Çok güzel oldu bu.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Beklemiyordum kazanmayı. Yani o prensin vuruşlarından sonra. Neyse son maça geçelim arkadaşlar. Evet, son olarak da bir arkadaş rica etmiş benim destemle oynar mısın diye. Ben de yani oynadığı destenin iksir golemi olduğunu düşündüğüm için böyle bir deste hazırladım.
Sabri.
Asla kendim oynamak istediğim için değil arkadaşlar, tahmin etmişsinizdir.
Her söylenene inanmayın. Mesela ben şimdi desem ben gayim, inanmayın. Tabi bu inana da bu gerçeklik.
Bence kesinlikle iksir golem oynuyor. Hadi maça geçelim. Evet, Roldano geldi. Buradan da Cristiano Ronaldo'ya selam olsun. Kesin izliyordur videoları. <laughs> Rakibe bak. Rakip de iksir golem oynuyor arkadaşlar.
Ne kadar manidar bir eşleşme. İyileştirici ruhu da attım. Gece cadımız ölmesin orada. Çok güzel bir kâra geçtik. Şifacıyı da atıyorum. Ölme gece cadısı. Ama öldü. Evet. Gece cadısını kaybettik. Üzücü haber. Neyse, kasırgam elimde. Topçu birliği güzel. İksir golemine vurdu. Kasırgayı kullandım. Kullanmasa mıydım? Neyse, yine de çok vuracağız. Yine de çok vuracağız. Gayet güzel. Mega geldi. Şimdi Mega'ya karşı, Mega zaten bizim maçlardan eksik olmuyor. Bizim kapımızda uyuyor da. Bir Goblin kafesi, bir de elektro ejderha atmam lazım oraya. Çok güzel. Evrimli elektro ejderha mahvedecek orayı. Yani biraz hasar yiyeceğiz zaten. Bunun kaçışı yok. Ama güzel de tutmuş olacağız yani. Devamında sağdan bir atak yapacağım. Soldaki kuleyi zaten alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir şifacı. Şifacı bu arada köprüden geçebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uçuyor çünkü. Evet, sağ cevap vermeyi tercih etti. Hem de 5 iksir harcadı oraya. Minyonlara bir kasırga atacağım şöyle. Biraz hasar yeme lüksümüz var derken ne oluyor?
Ne oluyor lan? He?
Ne saçma bir şey yaşadık burada ya. Balon üçüncüyü vurmazsın değil mi? Vuracak. Evet, rakip bizi bildiğiniz dolandırdı arkadaşlar. Beklemiyorduk balon olmasını. Hemen bir atak denemesi. Tamam, sol kuleyi bırakalım. Zaten kaybettik orayı. Atağa odaklanalım. Kim önce üçlerse mi oynuyoruz şu anda? <laughs> Bir Goblin kafesi. Güzel. Önce oduncuyu aldı içeri. Bu minyonlar bize o kadar çok sıkıntı çıkarıyor ki şu anda. <laughs> Rakibin cadısı varmış, yeni çıkardı. Zehiri çok kötü attı. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Tamam. Hala yüklenmeyi seçti. Sağdan bir iksir golemi. Şöyle bir kasırga. Yaşa orada evrimli elektro. Güzel. İyileştirici ruhu da attım. Bir de şifacı. Şimdi iksir golemi. Şöyle bir kasırga. Ne oldu? Mega geldi oraya, tamam. Kasırga çekmiş ol lütfen. Bu maçı kaybetmek istemiyorum lütfen. Çok güzel. İnternet gidince bir an kaybettiğimi düşündüm. Çok güzel galibiyet. Yani iksir golemi vs iksir golemini de görmüş olduk burada. Ronaldo yakışmadı sana. Evet arkadaşlar, bugün istediğiniz 3 desteğiyle oynadım. Devamının gelmesi için yorumlara oynamamı istediğiniz desteleri yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.